Yani bakın arkadaşlar, durum gerçekten çok kötü. İşte bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi, yani e, yeterince, yeterinden fazla ilkbaharda yağmur almamıza rağmen kış ayında, kış ayının çok kurak geçmesinin sebebidir bunlar. Yani kış ayında yağış olmadığı zaman kar veyahut da yağmur, toprak asla ve asla doymuyor, kendine depolama yapamıyor. İşte yani ilkbahar esasında iyi yağışlar aldık ama yine de yetmedi. Şu tanenin küçüklüğüne bakın. Yani e, tabii ki haliyle yağ oranı da düşük oluyor. Kalite de düşük oluyor. Artık e, burada tabii ki görev bizim kuruluşumuz olan Trakya Birliği'ne bu dönemde çok büyük bir görev düşüyor. İnşallah az verimde Trakya Birliği'mizin açıklayacağı iyi bir fiyatla çiftçimizin yüzü bir nebze de olsa gülsün diyoruz. Üç buçuk liradan aşağı asla ve asla e, çiftçinin yüzü gülmez diyoruz.